Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sunar. Peki vatandaş döviz mevduat hesabındaki iki yüz elli milyar dolar olan vatandaş T L'ye döner mi?
Yok.
Dönmez.
Yani neden dönmezi söyleyeyim. Ee, o kadar uzunca bir süredir döviz pozisyonu tutanlar para kazandılar ki ve şunu bir kere anlayalım arkadaşlar. Bu yani yüksek enflasyon ve vatandaşın inanmadığı enflasyon verisi, demin Emre Hoca'nın anlattığı, yani bu benim sorunum değil Mert Yılmaz olarak.
Evet.
Bu bence kamu otoritesinin bir sorunu. Eğer TÜİK gibi bu ülkenin verisinin namusunun teslim edildiği kuruma vatandaşın önemli bir kısmının güvenini sorunlu hale gelmişse burada oturup herkesin bir düşünmesi lazım bir kere. Şimdi herkes kendi yaşadığı hayat pahalılığını görüyor. Buna karşılık açıklanan resmi enflasyonu görüyor. Türk lirasında kalman ona bir getiri sunmadığını, yani abiciğim bu ülkede beş altı puan eksi yazıldı. Yani resmi enflasyon verisi atıyorum on iki on üç iken insanlara yedi yedi buçuk brüt faiz verildi. Ve orada insanlar döviz aldılar. Şimdi bundan sonra bu dövizin, yani insanlar şunu düşünüyorlarsa kamu otoritesi, işte bu Emre Hoca çok daha hakimdir verilere. yirmi yedi yirmi sekizlerdeki mevduatın içindeki yabancı para payı bugün elli altılara geldi. Bunu tekrar biz yirmi yedi yirmi sekiz otuzlara falan getirelim diye düşünen varsa gerçekten rüya görüyor, hayal görüyor yani. Çok net. Burada yapılacak burada yapılacak olan şey önce talebin önünü kesecek bir faiz haddini ortaya koymak.
Aynı fikirde.
Bence oraya gelindi.
O koydu onu.
Ama hala davranışsal finans açısından şöyle bir durum var. Hep böyle anlattım. İki grup var. Bir, düşse de alsakçılar. Hani o yetmez ama evetçiler gibi bir grup bunlar. Tamam. Her fiyatlar alıyor yani. yedi yetmişten aldı, yedi elliden aldı, yarın yedi otuzdan alacak, yedi. Onlar hep alıyorlar. Çünkü dövizde olmanın onları kendilerini psikolojik olarak daha rahat hissettirdiğine inanıyorlar. Diğer grup en ufak bir tetiklenmede eyvah bir şey oluyor alalım diyenler. Mesela şu, bak çok enteresan şeyler oluyor Türkiye. Kimse konuşmuyor bunu. Yabancı döviz satıyor, T L'ye geçiyor. Ülkenin vatandaşı T L'sinden, T L'den hala dövize geçiyor bu arada. Bu haftaki satışların bir kısmı şirketlerden geldi. Bunlar çok doğal şeylerdir. Yıl sonu şeyleri, bilançolar temizleniyor, düzenleniyor. Makyaj, makyajlanıyor derken yanlış ifade olmasın yani. Yıl sonu kapanışları için daha e, şeyler, herkes kendince bir bilançosunu düzeltmeye çalışıyor. Şimdi yeni yılla beraber tekrar göreceğiz ama Ben şimdilik vatandaşın geçen hafta da iki küsür milyar dolar ya altın artı döviz alış. Bu arada şunu da söyleyeyim. Orada da bir yanlış yapılıyor. Bunların hepsi alınmış döviz de olmayabilir ha. Yani vatandaşın evinde kasasında tuttuğu parayı bankaya getirip tekrar sisteme güvendiği için sisteme koymuş olduğu para da olur bu.
Yaşa.
Çünkü döviz olarak.
T L olarak. Ha,
Aynen.
Çünkü, çünkü sen ne görüyorsun?
döviz olarak.
Bankacılık sistemindeki dövizi görüyorsun. Benim cebimde elli bin dolar var, o sistemde yok. Ben getirdim o elli bin doları bankaya yatırdığım anda istatistiğe yansıyor bu. Bunların hepsi alınmış döviz de olmayabilir bu arada. Bunun da çok küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim.
O zaman neden, neden düşüyor peki? Neden düşüyor?
Yani şöyle
Abicim yaba- yabancı satıyor.
Yabancı satıyor.
İki, arz talep tarafı çok zayıf. Dolayısıyla yabancının sattığı her yerde bir şey var ve şu anda yabancının sattığı miktar şeyin talep ettiğinden daha fazla. Ee, ama bir daha söyleyeyim, sonra da sözü çok uzatmadan Emre Hoca'ya bırakayım. Ben Türkiye'de dolariza, yani böyle bir ters dolarizasyon falan lafı var. Ya oraya daha çok var yani.
Evet.
Oraya daha çok var. Şimdi şimdi bizim yapacağımız döviz talebini kesmek, durdurmak serbest piyasa koşullarında. İki, vatandaşın bundan sonraki elde edeceği yatırımları, yatırıma yönlendirebileceği birikimlerini dövize değil T L'ye yöneltecek politikaları ortaya koymak. Yoksa öyle tekrar otuzları falan bekleyen varsa kimse kusura bakmasın ama daha çok bekler yani.
Ne diyorsunuz Emre Hocam?
Şimdi birisi çok güzel bir soru sormuş e, Cem Can Bey. Yani sabit kurun artıları eksileri ne? Sabit kurun eksisi o kadar çok ki Cem Bey. Şimdi anlatayım. E, ben biliyorsunuz çok dobra konuşan bir adam olduğum için bir zamanlar yaptığım enayiliklerin hepsini rahat rahat burada konuşmaktan hoşlanıyorum.
Estağfurullah.
Çünkü burada bizi seyreden herkes bizim kardeşimiz. Arada bana kızanlar oluyor. Mert Üstad'a, Sami Bey. Kızın abi, önemli değil. Arkadaşlar da bize kızıyor. Ne en ağır lafları söylüyor. O yüzden siz de bizim arkadaşımızsınız, kardeşimizsiniz. O yüzden önemli değil. Yani biz gocunmuyoruz bunlardan.
Biz şerbetlendik ya bu işlere.
Ben tabii aynen otuzlu yaşlarda bir gün Cenevre'ye gittim ve Cenevre'de çok önemli bir toplantım var. Ee, o zamanlarda meraklıyım. Daha yeni yetmeyeyim ya. Bir Rolex saat alacağım kendim ama en meraklı olduğum şey bu Daytona'nın çeliği. Hiç bulunmuyor. Ben de dükkandan içeri girdim. Adama dedim ki Daytona saat kaç para? Adam dedi ki altı bin beş yüz İsviçre frangı. Aa öyle mi dedim. E, alayım. Yok dedi adam. Nasıl anlamadım. Yok ki biz dedi. Ben dedim ki ya kardeşim o zaman fiyatını niye söylüyorsun? E sen fiyatını sordun dedi bana. Var mı yok mu diye sordu.
Şimdi, e, sabit kurun zararı bu.
Hay Allah'ım çok iyi.
Yani dükkandan içeri giriyorsun, dövizin fiyatı kaç para diyorsun, atıyorum beş lira diyor. Var mı? Adam yok diyor. Anlatabildim mi? Ve biz bunu bin dokuz yüz elli sekizde dört Ağustos'ta yaşadık. Ardından bin dokuz yüz doksan dörtte Allah korusun ucundan döndük bunu. Sonra da iki bin bir krizinde ucundan döndük. Yani dolar kuru hatırlarsanız altı yüz altmış altı bin liraydı. Gidiyordunuz döviz bürosuna, altı yüz altmış altı bin lira yazıyor.
Tabii.
O zamanın parasıyla. Döviz var mı? Abi yok diyoruz. Çok iyi hatırlıyorum Taksim'de. Hatırlıyor musun Üstad? McDonald's'ın karşısında.
Aynen, aynen, aynen.
Yok abi, para yok. Yani dolayısıyla e, bir şeyin bulunabilmesi saygıdeğer üstadlar bazen fiyatından çok daha önemlidir. O yüzden e, benim burada yapacağım yorum şu. Ben bu e, e, hikayeyi eski, e, şu anki Merkez Bankası Başkanımıza e, Maliye Bakanı iken anlatmıştım. Ve çok gülmüştü bunu. Vay canına dedi. Yok, enteresan bir hikaye dedi. Not aldı önüne. Yani bir şeyi bulabilmek bazen fiyatından daha önemli.
Tabii canım, kesinlikle.
Hani fiyatını söylersin, var mı yok der adam. Hani benim çek hikayesi var ya şu an WhatsApp gruplarında dönüyor falan gibi bir şey. Yani o yüzden e, yani Merkez Bankamızın e, fevkalade piyasa yanlısı e, ve arz talep dengelerine saygı gösteren bir şekilde piyasayı idare etmesinin önemi de burada. Zaten döviz şu an mahdut, limitli. Bunun fiyatını belirlemeye kalkmaya çalışmak veya başka unsurlarla bunun fiyatını etkilemeye çalışmak zaten uygunsuz bir davranış. Yaptık ve rezil olduk. İşte bugün itibariyle öğreniyoruz ki hala swap paraları rezervlerin içerisinde yüzde yetmiş yedi oranında bulunuyor. Şimdi demek
Hocam izninle araya girip bir şey söyleyebilir miyim? Yani ülkede ger- ülkede gerçekten Merkez Bankası Başkanı'nın swap işlemlerini günlük olarak açıklayacağız ifadesinden sonra dolar kuru yüzde bir düşüyorsa bundan önce yapılmış bütün hamlelerin gerçekten oturup tek tek düşünülmesi gerekir yani.
ne demek?
Bir, bir verinin şeffaflaşması bile bir verinin şeffaflaşması bile yüzde bir etki ediyorsa o kadar çok yanlış yapmışız ki biz.
Yüzde yüz yani sonuçta bunun faturası vatandaş.
Lider çözüm ortağınız Altegma Grup sundu.